Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Telefon çok kastığı için video biraz geç başladı. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk Roblox videomu çekiyorum. Biliyorsunuzdur bu oyunu. Türkiye'de yasaklandı ama ben VPN kullanmadan yurt dışında olduğum için oynayabiliyorum. Neyse bende normalde Robux falan vardı. Yani bir tane avatarım vardı. Mükemmel bir tane. Ama ben hesabın şifresini unuttum. Evet, unuttum bildiğiniz. Yedek bir tane hesap yaptım. Asım Gokaya diye. Bir de benim tenim niye gri lan? Neyse. Yine bakon olarak geri döndük neyse. Direkt şu tutorial'ı hemen yapalım. İlk defa telefondan oynuyorum bu arada. Grow a Garden şeyini. Tamam, biliyoruz kanka, biliyoruz kanka. Gidelim. İlk şeyimizi buraya koyalım. Din. Lan lan. Bir dakika bir dakika. Gol. Aha. Arkadaşlar ilk şeyimizde altın aldık. Oha şansa bak. Çok zengin olacağız. Bak, oha bir de büyük ha. Bakın. Abi şansa bak, iyi ki kaydetmişim bunu lan. O ilk şeyde, ilk tohumda altın aldık. Al şunu kankiciğim. 674 dolar. O da azmış olsun. Neyse. Şimdi bir tane strawberry seed alacağız. Yani ben ekran tükürdüm yine. Hep ekran tükürdüm. Her videoda. Telefon çok ısınıyor bu arada. 23 çıkarayım bunu şarjdan. Ki ısınmasın. <coughs> Arkadaşlar. Şimdi erkenden ne alsak ne alsak. Önce şunu alalım. En pahalı olanı alalım. Acaba ne kadar para veriyor? Ah kasıyor. Ha, bu ne lan? Aa <laughs> kasırga geldi. Bismillah. Aa! Kasırga bana gelme. Bana gelme. Aha gitti. Hı. Ne oldu az önce hiçbir fikrim yok. Şuraya pahalı şeyimizi koyalım. Ama çok güzel bir şans oldu lan. Bizim çiçeğimiz büyüyor. O zaman kadar grafikler şey mi? Küçük mü? Telefon kasmasını istemiyorum da. Deneyimleri Türkçe falan filan. Grafik modu otomatik. Manuel grafiği kapat. Şimdi mükemmel bir oyun denemi olacak. Grafikleri kapattığımız için bu oldu mu? Aha olmuş. Bunu satalım. Işınlanabiliyoruz bu arada. Ben unutmuşum, ne zamandır oynamadım bu oyunu. Ya hala kasıyor. Hala kasıyor ama. Dur bir dakika.
Nasıl yapacağız? Sıfır olsun, sıfır olsun. Bir kreatif falan olmasın. İstemiyorum. İstemiyorum. Otomatik yapacağız muhtemelen. Çünkü sıfır. O sıfır. O yüzden onu yapacağız. Neyse, şimdi bayağı para aldık bu arada. Ha, görmediniz mi? 851 şeyimiz var. O yüzden başka bir şey alacağız. Merhaba kardeşim. Selamünaleyküm. Burada ne alsak? 851 şeyimiz var. Domates alalım. Domatesçik. Merhabalar. Çok değişik bir oyun denemi oldu bu arada. Nasıl şanslıyım ya. Şimdi düşünsene bu da şey altın çıksaydı. Bu şey alabiliyor muyum? Adı neydi onun? Sulama aleti. Şuradan alıyordu sanırım. Göremiyorum ki. Sanırım buradaydı. Boynum ağrıyor lan. Ah, zıpladım. <laughs> Ben bilerek zıplamadım. O şu adama bak. Altın beanstalk'ı var. Lan. Lan. Bir de, lan bir dakika bekle. Bekle. Bu adam bir şey tutuyor ama. Neyse dur. Ben yeni olduğum için mi? Bu adam geldi. Hı hı. Ha. Hay. Lan adam gitti. Adam gitti. Adam hello diyen adam gitti. Ben İngilizce öğrendim biraz. O yüzden konuşabiliyorum bu adamla. Hı, hı. Selamünaleyküm. Bekliyorum. Ne yazıyorsun acaba? Hala bekliyoruz. Video sıkıcı oluyor. Do you have fruit? Şeyin yok mu? Ben yeniyim. Hadi. Ha, yazdık. Okey. Tamam. Şeyimize gidelim. Oo. Adam şey peti var. Accept. Oy oy oy. Accept. Accept. Dur. İptal et. İptal et. Ne yapıyorum ben? Hı. Thank you.
Teşekkürler. Teşekkürler kardeşim. Şimdi baya bir bu chat'i bitirdiğimize göre baya mesela grape aldık. Şunları alacağız. Şimdi hangisini satsam ve hangisini koysam. Şey, ben şey bulamadığım için pet store'u mecburen pet koyacağım arkadaşlar. Şuraya koyalım. Grape'i de satacağız. Şuraya gidelim ve Grape'i. Lan, yanlışlıkla gift gönderdim. Neyse. Dur, çıkalım çıkalım, utandım. Utandım. Çık çık. Ne? Abi, ne oldu az önce? Ne bileyim. Neyse, hangi oyun oynasak? Lan, ne oluyor? Ne oluyor? Çık. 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 Aa, telefon çok ısınıyor. Roblox oynamayacağım bir de. Roblox şey, bilgisayardan oynayacağım ben. Sil. Sil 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 sil. Şimdi ne oynasak? Acaba ne oynasak? Burada videoyu bitireceğim o zaman. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ben yatacağım zaten birazdan.